Talebimiz bizim burası sağlam bina yıkılmasın. Yenisini yapsınlar, eskisini yıksınlar. Biz beraber yıkalım.
İzmir'in orta yeri Çankaya'daki çok katlı otopark ve alışveriş merkezi yıkılacak. Tahliye kararları tebliğ edildi, tepkiler geldi.
35 senedir otoparkın altında esnafım. Tam 2 senedir uğraşıyorlar. Mahkeme mahkeme uğraşıyoruz. Mahkemeleri kaybettik. 2 tane firma sağlam raporu verdiği halde bir tane çürük raporu veren firmayı belediye onu baz alarak bizim mahkemede kaybetmemize sebep oldu.
Biz belediye başkanımızdan randevu talep ediyoruz. Sözler vardı, yenisi yapılmadan eskisinin yıkılmayacağına dair. Ama yaklaşık bir hafta önce birer bize tebligat geldi. Bu tebligat 7 gün içinde boşaltmamıza dair. Biz belediyeden, belediye başkanımızdan randevu istiyoruz. Kendimiz karşılıklı geçip bize ne olacağına dair bir şey söylemesini istiyoruz.
2000 araç giriyor. Bu 2000 aracın %80'i 2 kişiyle 3 kişiyle geliyor. Yani %80'i de alıcı bir müşteri. Bu otopark kapanırsa buna bir çözüm yok. Bu çarşı tamamen biter.